<laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün matematik sorumuza hoş geldiniz. Baba başlar mısın?
Evet, soruyorum. Öykü. 35'ten
30 5'ten
5'ten kaçı çıkartırsak 12 kalır? 35'ten kaçı çıkartırsak 12 kalır?
Birazcık büyük oldu sanki ama.
Olsun.
5'ten 2 çıkartırsak o zaman ama eğer 5'ten 2 çıkartırsak şöyle 20 çıkardım, o zaman 3 kalıyor.
Hı hı.
<clears throat>
Hı hı.
3 kaldı.
Hı hı.
Şurayı da yazdım. Şurayı yazdım.
Tamam, gördük.
Tamam. 3'ten de 1 çıkartırsak 2 kalır. Zaten 3'ten 1 çıkartırsak 1 ama zaten 3'ten 1 çıkartırsak 2 kalırdı. Sonuç 3 kaldı.
Tamam. Şimdi Öykü, sorunun cevabını tam söyle. 35'ten kaçı çıkartırsak 12 kalırmış?
10, 20, 23,
Evet, yani 35'ten 23 çıkartırsak kaç kalırmış? 12.
12,
Evet, sorunun cevabı 23.
23.
Değil mi?
Hı hı.
Bir soru daha yapalım mı? Arkadaşlar da öğrensin.
Yapalım.
Tamam.
Son iki tane daha yapalım mı o zaman?
Tamam, yapalım.
Hı hı.
Öykü. 40'tan kaçı çıkartırsak 19 kalır?
Eğer 9 ve 0'ı çıkartırsak zaten 0 9 kalır. Çünkü 0 hiçbir şey.
<laughs> Yanlış.
Nasıl,
<laughs> Sen onu bilmiyor musun?
neden bilmiyorum.
<laughs> Orada eğer çıkartma işleminde orada 0 varsa, hayır 0 olmaz.
Ha, 0. Ha.
0'dan 9 çıkarsa o 0 10 anlamına gelir ve geriye bir sonucu kalır.
1 mi?
Evet.
Bunu bilmiyordum.
Evet. O zaman biraz zor soru sorduk sana. 1 kalır. Sonra o 0 1'i buradan aldığı için burası da 3 olur.
3.
Evet. 3'ten 1 çıkar.
Ha, o zaman bu elde değil mi?
Eldeli.
Ha, bilmiyordum.
Evet.
Söyleseydin ya.
Evet.
O zaman <laughs> bir şey oldu. O zaman 3 ise o zaman 3 ise 2 tane 1 çıktı.
Bir tane çıkacak 1.
<laughs> O zaman burada bir tane daha var.
Ha tamam, bir tane, iki tane çıkacak. 2 kalacak.
2 çıkacak, bir kalır.
2 kalacak. 4'ten 2 çıkıyor.
Ha, sen 3 demedin mi?
Bak burası 3'tü. 1 çıkartırsan 2 kalır. Sen ama 1'i buraya yazınca burayı 4'ten kullanman lazım.
Ha.
Evet.
O zaman 4 2 çıkartırsak 2 kalıyor.
Evet. Sonuç kaçmış?
2. Ama sonuç 1, 10, 20, 21.
Yani evet. 40'tan 19 40'tan 21 çıkartırsak 19 kalırmış. Yani 40'tan kaç çıkartırsak 19 kalırmış Öykü?
21.
Aferin kızıma. Bir soru daha yapalım kızımla.
<laughs> Hadi.
Tamam.
<laughs>
Öykü. 68'den yaz.
Aha. Deli mi?
Eldesiz. 68'den hı.
68.
68'den kaçı çıkartırsak 30 kalır?
Aha.
<coughs> Evet. <clears throat>
O zaman 8 kalır.
Evet.
6'dan 3 çıkarsa da burası 6, o zaman 3 çıktı şöyle. O zaman 1, 2, 3. 3 kaldı.
Evet. Şimdi sen söyle.
33 kaldı. Ama 30, 38, 38 kaldı.
Tamam. Şimdi ben sana ne soru sormuştum?
Ne sorusu?
Sana soru sordum yazdın ya. Ne soru sordum sana?
68, 30.
Yok. 68'den kaçı çıkartırsak 30 kalır dedim.
Aha.
Tekrar et.
68'den kaçı çıkartırsak
30 kalır diye soru sordum değil mi?
30 kalır. Aha.
Hı. 68'den kaçı çıkartırsak 30 kalırmış Öykü?
38.
Evet. Yani 68'den 38 çıkartırsak kaç kalır?
38 çıkartırsak 30.
Evet. Peki 38 ile 30'u toplarsak kaç olur?
8.
68.
68.
Aferin kızım.
Zaten bu 68 de.
Evet. Sağlama yapıyorsun.
Ha.
Bir tane daha soru yapalım mı?
Yapalım.
Evet. Öykü. 20'den kaçı çıkartırsak 10 kalır?
Eldeli mi?
Sence?
Eldisiz. 10.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Öykü kapanış şeyini yap. Bugün ne anlattık, ne yaptık onu söyle, sonra da videoyu bitirelim.
Çıkartma işlemi yaptık. Bir tanesi eldeli, bir tanesi eldesi yok. Bir tanesi eldeli, 1, 2, 3. 3 tanesi de eldesiz yaptık.
Evet. Sorular neydi?
Sorular çıkartma.
Evet. Peki baba ne sordu?
Baba ne sordu? <laughs> Baba ne sordu? Çıkartma işlemi.
Evet. Sen sonucu çıkartma işlemiyle buldun.
Evet.
Evet.
Bay bay.